Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Quest Hunter'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, en son mağaraya gidecektik. Şimdi mağaraya gir gireceğiz. <coughs> Evet, mağaraya giriyoruz şu anda. Mağaraya geldik. Burada birkaç tane mücevher var. Evet, şurada garip bir tane yaratık var, benim kovalıyor. İki oldu. Şey yapsam bunlar ölür mü? Ölmüyorlar. Bayağı zor ölüyorlar arkadaşlar. En son bölümde mağaraya kadar gelmiştik fakat <clears throat> bu bölüm çekelim dedik videoyu. Çünkü video birazcık daha uzun olacaktı. Bu nedenle dediğim gibi. Şimdi şöyle mağaraya bakıyorum. Ve garip yaratık geldi gene. Yanlışlıkla elim şeye çarptı. Hemen şu canımızı fırlayan bitkiyi yiyelim. Üste doğru çıkalım arkadaşlar. Üstte de o bir sandık var arkadaşlar. Hemen bu sandığı açıyoruz. Evet arkadaşlar, açtım sandığı. Sandıktan elmas ve altın gibi şeyler çıktı. Şimdi şöyle mağaraya bakalım. Şunu yakalım bence. Böyle mağarayı aydınlatsın. Hem de tam ortasında. Yine aa, burada da varmış arkadaşlar. Hemen onu da yenelim. Evet. Şunları da aldıktan sonra burada çok değerli bir sandık var. İlk önce şuna bir adam yatıyor. Bu anahtarı kullanacağız herhalde. Şu anda açıyoruz arkadaşlar. Ve içinden kılıç çıktı. Bu bizim çok işimize yarayabilir. Yani kılıç değil de kılıç tarzında. Hemen onu kuşanalım arkadaşlar. Hasarı da öteki kılıçlara, yani öteki küreğimize göre daha da güzel. Bir an oyun takıldı. Evet, bunu normalde beş altı vuruşta öldürürken şu anda üç vuruş. Bunu da açtık. Canımız fullendi. Ama üç eksik. <laughs> Burada birkaç tane daha sandık varmış. Hemen ilk önce bu, sonra bu. İkisinden de altın çıktı. Altın da bizim ileride işimize yarayabilir.
Tek yemiyorlar. O hareketle. Ve bu arada <coughs> para çıkıyor. Birçok şey de çıkıyor. Buraya gelsem kaç tanesi? Bir bomba, bomba da çok işimize yarayabilir. Evet, herhalde mağara bu kadardı arkadaşlar. Mağaradan çıktık. Orada bir şey gördüm. Ha. O az önce açtığımız yanına gitmemiz gerek. Çünkü bunun yanına gidince... Evet, şimdi oldu. Herhalde kardeşini falan bulacakmışız. Dediğim gibi bunlardan görev alıyoruz. Ee, <coughs> daha da gelişiyoruz. Ve torch falan, bunların ne kadar olduğunu şey yapıyor. Bizim kırk liramız var. Yani kırk altınımız var. Zaten bizim kazanımız, tavanımız, şeyimiz var. Hemen şuradan gidelim. Şurada bir sandık gördüm. He, ama herhalde önceki bölüm açmıştık. Keşke burayı da açabilsek. Acaba buradan mı bir şey oluyor? Şöyle yapsak. Yok. Senin yanına geldik. Ödül mü görev mi? Görev. Ama yanında ödül de verdi. Aa, onu yendik. Bunlar da artık iki vuruşta yeniliyor. Bırakın adamı. <laughs> Buna doğru getirdi bizi. Hemen yaktık. Şimdi bunun yanına gelelim. Bir bizden ne istiyormuş bakalım. Evet, yine iki coins kazandık. Şu an bakıyorum böyle.
Şimdi orada bir mağara gibi bir şey var değil mi? Hemen bulduk. Fakat kafatası işareti vardı. İnşallah kötü bir şey yoktur. Boş çıktı. Baş- <coughs> Başka burada da var. Altta da bir yer var. Onun altında da yoktur diye tahmin ediyorum. Bu da az önceki mağaraya benziyor. Aa, az önce bize kalkan da çıkmış. Onu da yeni gördüm. Bunu da atalım. <coughs> Oha, bu çok güçlüdür. Aa, öldük. Bu şimdiye kadar ikinci ölüşümüz. Şöyle gideceğim. Yeniden öldük. Hiçbir şey yapamıyorum. Bombamız kaldıysa bomba atalım bence. Şöyle bir bomba atmayı denesek. Hiç ölmüyor. Çok zor ölüyor. Burada da toplam dört sandık varmış. Bombaya doğru çekelim bence. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. <coughs> Şöyle bakıyoruz. Şurada bir tane lamba olacaktı. Hayır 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 hayır. Evet, aslında onları buraya çekersek gelemezler. Hayır, onlar geliyor. Bir diğeri gelemiyor. Vur kaç ya. Ah. Çok güçlüler. Şu küçük sürüngeni öldürsek. Böyle yapsam.
Keşke gitseler ya. Gitseler de kurtulabilsek. Ya da topuk. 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 Topuk yapıyoruz. Bu arada bu mağarada çok genişmiş. İki. İki tane oldular. Üçüncüsü nerede? Var mı üç veren? Açın kapıyı. Ah! Bir bücür yüzünden öldük. Cüce. Her neyse. En azından şimdi bizi görmezler. Şunu da alayım. <laughs> Gene mi sen? Öl. Tamam, en azından bu ondan değilmiş. Şu yaratıkları da hiç sevmiyorum. Şunu açalım. Şu herhalde kilitsiz sandıktı. Evet, kilitsiz sandık. Bu bölüm bayağı zorlandım. Açıkçası. Şöyle geri gidelim. İkinci bulduğumuz mağara beni bayağı zorluyor. Şunu da kıralım da. İskelet çıkmadı. Kaç Ahmet kaç. Bunlar beni yerle bir eder. Aa, sıkıştırdı. Şöyle yapsak. Ha, ne oldu? Uzak kal.
Şöyle vurkaç yapsak. En zorlandığım bölüm buydu herhalde. Şey var mıdır acaba? Açılabilecek hiçbir özellik. Varmış. Keşke daha erkenden açsaydık. Bu da geliştiriliyor. Yine de yeniliyoruz. Bence bu mağaradan çıkalım arkadaşlar. Biraz daha gelişip geliriz bu mağaraya. Şu alabildiğim tüm eşyaları alıp geçemedim. Orası da ayrı bir dert oldu benim için. Sen de öl, sen de öl. Zaten şu küçük şeyler yüzünden kaç milyon kez öldüm. Acaba bunu şeye mi götürsek? Dursun şöyle de be. Hı, efendim. Şurayı da tamamen açalım. Burada da bir mağara olduğunu bilelim. Bu da herhalde bizden on <laughs> altın kal. Aa! Burada bir tane daha var. Şu an fark ettim. Hemen buna da girelim. <laughs> İnşallah o taş, taş, da, taş adamdan burada da yoktur. Özür dilerim, birazcık konuşamadım. Sürüngenler her yerde var. Bunu şöyle sürükleyelim. Şuradan tut. En yararlısı bu tutuş. Şu şekil. Evet. Bence oldu köprü. Olmuş. Şunları bir kıralım. Bunu da kırdık. Et çıktı. Ne çıktı? Et çıktı. Geçemedim.
Evet, şu anda geçtim. Hemen şunu da açalım. Evet, bundan da mücevher ve buna benzer şeyler çıktı. İki altın. Şurada da altını unut-, unuttuk. Bunlar da geçtik. Şurayı hemen kıralım. Çok ölümcülmüş arkadaşlar. Yoksa burayı açınca mı bir şey olacak? Orayı değil, burayı. Aa, level atladık. Ölün ölün öl. Eh, sen de. Hemen şu level atladık. Hero'muzun birazcık kaskını geliştireceğim. Başka neyini geliştirelim? Bence saldırısını da geliştirelim. Geliştirelim. Burası bu kadar mı? Diyecektim ki burayı açtık. O şeyi fark et, fark ediliyor zaten. Kırılabilir olanları. Al. Sen de al. Sen de bunu al. Bunun için anahtar ihtiyacımız, ihtiyacımız olmalı. Ve bundan bir demir ay Hı, hemen açtım. Ama bunların ikisi de benim hiçbir işime yaramayacağı için mücevher daha iyi. Hemen burada yeni bir özellik açtık arkadaşlar.
Bu da böyle bir özellikmiş. Özellikleri denedik. Ve evet, burası da bitti. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha, bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.